Meme iyiydi ya, meme iyiydi ya. Akarı yok, kokarı yok. Emiyorsun bitiyordu. Böyle yok tabağı bitir, yok ham yap. Bin türlü şaklabanlık içim bunaldı be.
Yok be, her gün her gün aynı şeye sıkılmıştım vallahi.
Bak bak kocaman adam yaptığı hareketlere bak. Yalnız o elinizi yıkadınız mı? Hop. Kime diyorum?
Aa, bir şey söyleyeceğim. O değil de diğeri güzel ha. Tatlı gibi vallahi. Ömer.
Ne o?
Kime diyorum? Az baksana. Ya bir baksana bir şey diyorum.
Ne var be?
Diğeri diyorum tatlı gibi, bir baksana tadına.
Ha, ha bu ha, sütlaç ya işte bak bunu her gün yerim de diğerleri fasafiso kızım.
Ay yazık be, öyle deme. Özeniyor vallahi. Yemekler falan yapıyor. Baksana. Ay yazık ya, uğraşmış. Bak bak, baksana bin türlü oyun yapıyor ya.
Ya yapıyor da tamam güzel de sağlıklı da ben brokoli yemem arkadaşım. Dayadı brokoli sağlıklısın diye. İyi tamam güzel ama ben brokoli yemem. Netim bu konuda.
Oh ne güzel ya. Götür sütlaçları. Oh çek brokolileri kenara. Anne, anne şuna baksana. Ömer, Ömer vallahi bitecek hepsi. Söylerim anneme bak. Aa, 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 çekiyor kenara.
Şuradaki brokolileri temizlemem lazım.
Aa,
İstemiyorum brokoli falan diyorum sana ya.
aa, aa, baba. Bak bak hepsini kenara çekiyor. Vallahi söyleyeceğim seni.
<laughs> Anne, anne Melike brokoliyi çok sevmiş biliyor musun?
Vallahi bak yeter ama Ömer. Aa, aa, anne ne yapıyorsun ya?
Anne sen de başlama ne olursun ya.
<laughs> Ay vallahi kusacağım Ömer.
Öf, şuradaki brokolileri çekmem lazım diyorum sana, hiç sevmiyorum şunu.
Ay çok geldi.
Hah baba, baba evet evet. Brokoli, brokoli. <laughs> Melike, Melike brokoliyi çok seviyor.
Ne? Ne? Aa, hay, bak bana baksana sen, yeter artık. Baba yok babacığım yemeyeceğim. Ba- vallahi doydum. Yem Hayır.
<laughs> Anne, anne diyor ki Melike'ye lahana verin diyor.
Hayır.
Ee, ben diyor lahanayı çok sevdim diyor.
Ay yok yok baba baba yapma. Vallahi kusacağım. Ay ay yok yok yeter, gidiyorum ben.
Şuradaki brokolileri çekmem lazım.
Ben gidiyorum, kalkıyorum ben, yeter. Yeter.
Ee,
Ama yeter artık, yemeyeceğim Ömer, kes sesini yeter ya, ne pissin.
anne, anne. <laughs> Ya bir dakika anne bir şey söyleyeceğim. Sütlacı diyor Ömer'e verin diyor. Ben diyor yer elması bile yerim diyor.
Yeter ama, yetti canıma.
<laughs>
Aa, yeter ya. Sütlaçları yedi bana brokoli. Yemeyeceğim. Baba hala uzatıyorsun, yemeyeceğim.
Baba, baba ver ver o yer o yer.
İstemiyorum. Yeter ama yeter.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Gidiyorum ben. Çekilin, çekilin, kalkıyorum ben. Tamam, bitti artık, yeter. Vallahi kusacağım şimdi. Ay.
Sütlaç ne güzeldi ama ya. Ay karnım gaz yaptı galiba.
Ya Ömer ne iğrençsin ya. Of zaten brokoliden midem bulandı. Vallahi kusacağım.
<laughs>
Aa, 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 kusacağım, kusacağım. Anne, anne bir şeyler yapın.
Ay anne çok... Ya gerçekten sütlaçın harika olmuş biliyor musun? Of be ne rahatlıyorum ha.
Oo, sütlaçları götürdün tabii, keyfin yerinde. Oh, gül bakalım, gül.
Brokoli güzel dedim ama. <laughs> Değil mi anne, brokoli harika olmadı.
Ya.
Oh be ne sütlaç çıkıyor biliyor musun şu an?
Yeter ama artık Ömer ya, yeter. Of.
Ah! Oh be. Oh be dünya var ya. Ah.
Ama bitti artık herhalde değil mi? Sondu herhalde.
Yok dur bakayım bir tane de şöyle yapınca. Oh.
Aa, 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 yeter ama beni alın buradan ya.
Dünya varmış.
Of ağlayacağım. Vallahi yeter. Brokoliyi ben yedim, sana gaz yaptı.